Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. 15 günlük ufak bir aranın ardından tekrardan buradayım ama geri dönüş için çok yanlış bir günü tercih etmişim. Bugün hava 50 derece falan. Bu oda 60 derece <laughs> falan olabilir. Sıcaktan çatlıyorum. Yani artık klima şart oldu. Çünkü aldığım haberlere göre artık her sene sıcaklar daha da artacakmış. Yani klimasız durulamayacak gibi duruyor. Bakın şimdiden saçlarım boynuma falan yapıştı. Ama yavaştan alışmaya başladım. İlk bastırdığında, yani geçtiğimiz hafta içi daha bir bunalmıştım. Böyle yerimden kalkasım falan gelmiyordu. Çok tembelleşmiştim. Şuraya şöyle ufak da pervanemi getirdim. Bunu ben çalışırken <laughs> kullanıyordum arkadaşlar. Bunu açacağım ara ara. Ara ara gürültü duyabilirsiniz. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü gerçekten durulacak gibi değil. Hava inanılmaz sıcak. Ben 15 gün kadar önce Lovely'nin bu Butterfly'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam koleksiyonuna ait ürünlerini almıştım. Bir tane elimde böyle highlighter'ımsı, bronzer'ımsı bir ürün var. Bunu deneyeceğiz birlikte. Hala satılıyor mu bu ürünler bilmiyorum ama Watsons'lardaki bu koleksiyon ürünleri uzun süre standlarda kalıyor. Ona güvenerek aslında şu anda bu videoyu çekiyorum. Bir de ürünler de boşa gitmesin, yani videosunu çekmiş olayım sizlere. Belki aranızda almayı düşünenler vardır. Bir tane Mousse Blusher isimli bir ürün var. Bu köpük şeklinde bir allık galiba. Bendeki numarası 02 Butterfly Babe. Bunun bir de pembe tonlu olanı vardı. Bir tane maskaramız var. Böyle mor glitterlı olan. Bunun mavisi vardı, pembesi vardı. Ben morunu tercih ettim. Bir tane Juicy Lips isimli bir lip balmını aldım. Normalde almak istediğim ürün şeydi arkadaşlar. Lip glosslarıydı. Çok güzel ışıltılı simli lip glossları vardı ama onları gittiğim Watsons'ta bulamadım. O yüzden bu lip balmı aldım. Bir tane değil, 3 tane eyeliner'ım var ama önce bir tanesini deneyecektim. Bu pembe renkli olanını almıştım çünkü. Sonra çok beğenince bunu altın renkli olanıyla mavi renkli olanını da aldım. Gittiğim Watsons'ta bir de mor renkli olanı vardı ama maskarayı mor renkli alınca eyeliner'da mor renge gitmedim. Şimdi hızlıca bu ürünleri denemeye başlayalım. Öncesinde ben bir saçımı toplayayım, ten makyajımı yapayım, geleyim. İlk kullanacağımız ürün Golden Beauty Jelly Highlighting Bronzer olacak arkadaşlarım. Aslında ilk elimin üzerine denediğimde bunu bir aydınlatıcı olarak kullanmam gerektiğini düşündüm. Fakat üst üste uygulandığımda böyle bronz bir ışıltı bırakacak renge benziyor. O yüzden bronzer olarak kullanacağım ve bir fırçayla dağıtmaya çalışacağım. Yani elimin üzerindeki yansımasını gördünüz. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Çok hafif uyguladığınızda evet sadece bir aydınlatıcı olabilir ama üst üste üst üste uygulandığında bronz yansıma katacak gibi duruyor. Bakın gördünüz mü demek istediğimi anladınız mı? Çok güzel. Çok sıcak bir renk de değil ama çok soğuk da değil. Diğer tarafa da yine fırçayla uygulayacağım. Bir de yakından bakmak istiyorum arkadaşlar ya. Hoşuma gitti çünkü yansıması. Bunu ben tek başına da uygular dışarı çıkarım yani herhangi bir allık falan uygulamadan sadece yüzüme bir ışıltı katsın diye. Ve Lower Cheeks Mousse Blusher olarak geçiyor. Videonun başında hangi renk olduğunu söyledim mi? Söylememiş de olabilirim.
02 Butterfly Babe olanını aldım ben. Daha böyle bronz tonlarda turuncumsu bir renk bu. Pembe renkli olanı vardı. Bir de yine aynı ambalajın içerisinde jel şeklinde ya da köpük şeklinde tam olarak bilmediğim aydınlatıcısı vardı. Fakat ben şunu daha çok merak ettiğim için almamıştım. Yani aynı kategoriden bir tane ürün alsam yeter diye düşündüm. Bakın şöyle bir kapağı var. Gayet kaliteli cam bir ambalaj arkadaşlar. Yani içerisindeki allık uzun süre dayanır diye düşünüyorum cam bir ambalajın içerisinde olduğu için. Ayrıca bu allık bittikten sonra bu kutusunu da işte krem falan koymak için kullanabilirsiniz. Ne kadar çok konuştum değil mi bir allık hakkında. Şimdi ben bu allığı da fırçayla uygulamak istiyorum. Çünkü bugün sakar günümdeyim arkadaşlar. Fondöteni üzerime döktüğüm gibi allığı da sağıma soluma bulaştırmak istemiyorum. Çok pigmentli değilmiş. Beklediğimden daha kolay dağıldı ve daha doğal bir hale geldi. Güzel. Bu özelliğini sevdim. Ben artık pigmentli allık sevmiyorum çünkü arkadaşlar. Fazla fazla uyguluyorum yanlışlıkla. Oranın ışığıyla buranın ışığı aynı olmuyor çünkü. Tabii elle uygulandığında pigmenti daha fazla olur. Şu an ben fırçayla uyguladığım için bir tık daha doğal duruyor. Siz parmakla falan uygularsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Ben allığı da çok beğendim. Şimdilik gayet iyi gidiyoruz. Bir ruj sürmek istiyorum ben. Üzerine şu lip balm'ı uygulamak istiyorum. Sonrasında da göz makyajına geleceğiz. En çok zamanımızı göz makyajında harcayacağız. Bu bir lip balm arkadaşlar. Hani çok bir beklentim yok benim, ne yalan söyleyeyim. Lip balmları öyle abartamıyorum ben. Sadece yapısına falan bakıyorum. Acaba cildime diyorum ya. Acaba diyorum işte dudaklarımı güzel nemlendirir mi, dolgunlaştırır mı falan. O özelliklerine bakıyorum. Parlatacak gibi dudakları. Çünkü içerisinde duokrom simler var. Bir de mentol mu var bunda? Acaba dudaklarımı yakıp dolgunlaştıracak mı? Hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Alırken hiç öyle bir özelliği olup olmadığına bakmamıştım. Juicy Lips Lip Balm olarak geçiyor. Bilemiyorum. Bendeki numarası da 3'müş. Ama gerçekten güzel tatlı simleri var. Yani bir lip gloss olarak da kullanılabilir gibi. Tabii videonun sonunda tekrardan bir üzerinden geçeriz arkadaşlar. Çünkü benim dikkatim dağıldı göz makyajı yapacağımız için. Hemen hızlıca göz kapağımı bir sabitleyeyim. Ufak da bir siyah eyeliner çekeceğim arkadaşlar. Çünkü gözlerim çok düşük kalsın istemiyorum. Böyle bu tarz renkler bazen benim gözlerimi düşük gösterebiliyor. Siyah bir eyeliner çekeyim ince. Onun üzerinden bunları uygulayalım ki daha güzel görünsün. Eyeliner çekerken de pervanemi açıp birazcık ferahlayacağım. Çünkü yine terledim. Önce pembe uygulayacağım. Şuraya uygulayayım da görün yani. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu pembeyle şimdi şu siyah eyeliner'ın kuyruğu var ya, onu çerçeveleyeceğim. Umarım becerebilirim.
Şimdi ilk katı uyguladığınız zaman kuruyorlar arkadaşlar ve belirginlikleri bir tık azalıyor. O yüzden ben şimdi üzerlerinden ikinci katı geçtim. Aklınızda olsun. Şimdi gözün geri kalanını da maviyle dolduracağım. Maviyi bu arada daha yeni açıyorum. Gerçekten çok güzeller. İyi ki almışım. Çok tereddütteydim biliyor musunuz almadan önce. Çünkü fiyatları gerçekten aşırı pahalı geldi arkadaşlar. Ya artık her şeyin fiyatı aşırı pahalı ona bakarsanız. Yani birazcık bu ürünler üzerinden konuşmak saçma olacak. Yani eve aldığımız ekmeğin bile zamlandığı bir dönemde yaşıyoruz sürekli. Ama hani pahalı görünce alsam mı almasam mı diye çok arada kaldım. Tabii son zamanlarda biraz video içeriği üretme konusunda da tıkandığım için <laughs> alayım dedim. Güzel oldu. İyi ki de aldım. Yani çok güzeller. Bunlar benim makyaj koleksiyonumda uzunca bir süre kalırlar. Hatta benim kız kardeşim sürekli bu tarz şeyler kullanıyor. Bir de altın renkli olanımız var. Bunu da şu göz altlarıma kullanacağım. Maskara olarak da bir siyah maskara geçeceğim. Üzerinden de moru geçeceğim arkadaşlar. Çünkü maskarayı denedim ben. Tek başına uyguladığınızda biraz şey kalıyor. Kirpiklerinizi düşük gösteriyor. Çok güzel durmuyor. Ama herhangi bir maskaranın üzerinden geçtiğinizde güzel durduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu rengi de ilk defa kullanıyorum. Elime de swatchlamadım değil mi? Swatchlayacağım. Bekleyin. Ay bu renk de çok güzelmiş. Sizi bir ekstra yaklaştırayım, sanki daha net göreceksiniz. Bakın mavi çok hoş. Pembe ile birleştiği yerde hafif bir morluk oldu. Devamında pembe, altında da altın rengi. Yani çok güzel duruyor. Bu koleksiyonun en iyi ürünleri bunlar çıktı gibi düşünüyorum. Şimdi bir de maskara uygulayayım. Şimdi bu kurusun. Biraz bekleyeceğiz. Bu esnada da ben kaşlarımı bir halledeyim. Kaşlarımı doldurmayacağım arkadaşlarım. Direkt sabitleyeceğim. Çünkü yazın kaş doldurmak biraz şey oluyor, kötü oluyor. Böyle çok terleyince akıyor falan. Böyle saçma duruyor. O yüzden sadece sabitlesek yeter gibi. Not markasının bu kaş sabitleme jelini kullanıyorum. Ay var ya, kaşlarım da yine çok saçmaladı. Hiç almıyorum, aldırmıyorum da. Maskara kururken bir de şu eyelinerları sizlere swatchlayayım arkadaşlar. Mavi diğerlerine göre çok daha soluk bir renk ama yine de çok güzel bence. Çok güzel bir ton. Yani çok tatlı turkuaz bir ton. Hoşuma gitti. Mesela koyu mavi olsaydı belki bu kadar sevmezdim ama turkuazımsı bir renk olduğu için çok hoşuma gitti. Ay pembeyi yapmıştık ya. Altın rengini yapacaktım. Bu da çok günlük bir eyeliner. Günlük olarak da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani siyah bir eyeliner'ın üzerine onu parlatmak için kullanabilirsiniz. Bir dokundurup dağıtıp far olarak falan kullanabilirsiniz. Yani bu renk de çok kullanışlı. Gayet güzel ürünler. Şimdi maskarayı uygulayabiliriz. Çünkü bu sabitlenmiştir artık. Dediğim gibi az önce de söyledim. Ben bunu uyguladım. Denedim. Hatta bir arkadaşım da denedi. Ama göz kapağında bu derece rengini vermiyor.
Üst üste üst üste uygulamanız lazım. Şimdi ben öyle yapacağım. Önce alttan uygulayacağım. Bir de üstten geçeceğim. Çünkü öyle çok daha güzel duruyor. Yani böyle gözlerinizi kapatıp aşağı baktığınızda ya da işte sağdan soldan bir açıyla size bakıldığında daha çok kendini gösterdiğini söyleyebilirim. Özellikle güneşte çok güzel duruyor. Saçım <laughs> terden bakın ne oldu. Kafama yapıştı. Şimdi sizi uzaklaştırayım. Ürünler hakkında ufaktan bir genel konuşalım. Ama şu pis fondöten görüntüsünü <laughs> görmenizi istemiyorum. O yüzden bu uzaklık yeter bence. Saçımı da açacağım sizlere daha güzel görünebilmek için. O yüzden hemen hızlıca ürünlerden bahsedip gideyim, yoksa burada sıcaktan bayılabilirim. Önce neyi denedik? Bronzer'ı denedik. Daha doğrusu highlighter'ımsı bir bronzer bu. Güzel, hoşuma gitti. Beyaz tenliyseniz çok daha fazla seversiniz. Hani böyle çok kararamıyorsanız, beyaz tenli takılıyorsanız çok güzel olur. Tam bir bronzer görevi görür. Bütün yüzünüzü böyle mis gibi aydınlatırsınız. Aynı zamanda far olarak falan da çok güzel işe yarar. Allığı çok beğendim. Çok doğal, çok tatlı, çok naif. Çok güzel bir allıkmış. Cildimle çok güzel bütünleşti. Yani sanki burada bir allık yok da kendi cildimmiş gibi duruyor. Gerçekten köpük formda. Gerçekten dediğini yapan güzel bir allık. Diğer renklerine de bakılabilir diye düşünüyorum. Maskaramız Glitter On Mascara Topper olarak geçiyor arkadaşlar. Zaten tek başına bir maskara görevi görmeyeceğini üzerinde yazıyor. Ama benim için bunun mükemmel bir ürün olması şuna bağlıydı. Eğer kirpiklerimi kıvırıp tek tek ayırıp ışıldatsaydı severdim ben bu maskarayı. Yani gerçekten gidin koşa koşa alın derdim. Ama illa bir maskarayla uygulanması gerektiği için bilmiyorum, makyajda gerekli bir adım mı? Lip balmımızdan da bahsedelim. Bu dümdüz bir lip balm arkadaşlar. Çok fazla anlam yüklemeye gerek yok aslında bu ürüne. Kokusu çok güzel. Hafif ferah bir mentollü kokusu var. Bu mentol dudakları ekstra dolgunlaştırmadı ama başta öyle yapacak sandım ama öyle bir özelliği yokmuş. Sadece dudak çizgisi görünümünü azalttığını söyleyebilirim. Bir lip balm bunu yapmaz yani, normalde sadece dudakları nemlendirir. Glosslardan bekleriz genelde bu performansı. Bu güzel dolgunlaştırdı dudaklarımı, yani çizgi görünümünü azalttı. Hoşuma gitti. Benim favorilerim bu koleksiyonda bunlar oldu. Gerçekten koleksiyondan az önce de söylemişimdir. Bir ürün alacaksanız bunlardan bir tanesini alın ya da gidin hepsini <laughs> birden alın. Neyse isterseniz. Gerçekten çok güzeller. Pembesinin ayrı bir havası var. Bronz rengin, yani altın renginin ayrı bir havası var. Mavinin farklı bir havası var ki son zamanlarda biliyorsunuz sürekli her yerde Barbie çılgınlığı başladı. Nedense bilmiyorum. Sürekli Barbie makyajları, Barbie giyim tarzları falan yapılıyor. Tekrardan bu Barbie fiziği pompalanmaya başladı yani sosyal medyaya. O tarz makyajlar için uygun fiyatlı olarak düşünülebilir ürünler olduğunu düşünüyorum. Kalıcılıkları falan da fena değil. Pembe olanını denemiştim. Tabii bugün ekstra bir terleyeceğim için, ekstra bir efor sarf edeceğim için akşamda dışarı çıkacağım. Hani bir tık daha fazla eforda neye dönüştüğünü inceleyebilirim yani onu da Belirtelim. Merak edenleriniz varsa aşağıdaki yorumlara yazarsınız. Evet dostlarım, sıcaktan daha fazla çatlamadan önce ben artık kaçayım. Sizleri çok seviyorum. Güzel bir geri dönüş oldu benim için. Tekrardan böyle eski aktif günlerime geri dönmek istiyorum. Çünkü 1-1,5 aydır böyle çok aktif olamıyorum. Üretkenliğim çok durdu. Toparlayacağım kendimi, geri geleceğim. Bilgisayarım da düzelecek inşallah. Düzeldikten sonra daha aktif bir şekilde sizlere içerikler üretebileceğim, paylaşabileceğim. Çekilişi soranlarınız oluyor. Çekilişi de bilgisayarım arızalı olduğu için açıklayamıyorum arkadaşlarım. Telefondan da açıklamak istemiyorum. Daha hani güvenilir olmak adına. Onu da en kısa sürede açıklayacağım. YouTube'un topluluk kısmını takip etmeyi unutmayın. Oradan duyurularımı yapacağım. İşte ne zaman açıklayacağımı, hangi gün, hangi saatte açıklayacağımı paylaşacağım. Ona göre gelirsiniz. Canlı yayınımı izler ve çekilişin sonucunu öğrenirsiniz. Sonra zaten yeni bir çekiliş daha başlayacak. Ağustos ayı içerisinde de sizlere bir hediye göndereceğim. Onun da kutusunu falan beraber yapacağız. Yani bu bizim kanalımız için bir gelenek haline gelecek. Neyse, ben artık kaçıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.